Merhaba arkadaşlar. Bugün asal sayılarla ilgili ufak örnekler yapmak istiyorum sizin için ve minik bir konu tekrarı olsun istiyorum. Asal sayılarla ilgili neler biliyoruz şimdi? Asal sayı nedir? Öncelikle oradan başlayalım. Asal sayı 1'e ve kendisine bölünebilen sayılardan oluşan sayılardır. 1, bütün sayılar 1'e bölündüğü için asal sayı olarak kabul edilmez. Ardından 2. 2 1'e ve 2'ye bölündüğü için asal sayıdır ve çift olan bir tek 2 vardır. Geri kalan asal sayılar tek sayılardan oluşmaktadır. Diğer sayımıza geçtiğimizde 3, 1'e ve 3'e bölünür. O zaman 3 de asal sayıdır. 4 asal değildir çünkü 4 4'e bölünür, 2'ye bölünür, 1'e bölünür. Bu yüzden kabul edilmez. 5, 1'e ve 5'e bölündüğü için asaldır. 6, 6'ya bölünür, 3'e bölünür, 2'ye bölünür, 1'e bölünür. Bu yüzden asal değildir. 7 asaldır. 7'ye ve 1'e bölündüğü için işte bu şekilde giden sayılardır bizim için asal sayılar. Şimdi minik bir sorumuz var. 144'ün asal çarpanları nelerdir diyor. 144'ün asal çarpanlarını bulmak için 144'ü en küçük olan asal sayıdan ileriye doğru, daha büyük sayılarına doğru bölerek ilerlememizdir. Asal çarpanlarını bu şekilde buluruz. 144'ü o zaman 2'ye bölmeyle başlayabiliriz işe. 144'ü biz 2'ye böldüğümüzde 72'dir. 72 2'ye bölünür yine 36. 36 yine 2'ye bölünür 18 olur. 18 de 2'ye bölündü. 9 oldu. Bakıyoruz burada 2'ye bölünemiyor artık 9. Ondan sonraki asal sayıya geçiyorum 3. 9'u 3'e bölersem 3 olur. 3'ü de 3'e bölersem 1 olarak sonuca ulaşmış olurum. Şimdi bunları asal çarpanlarını nasıl yazarım? 1, 2, 3, 4 tane 2 olduğu için 2 üzeri 4 şeklinde yazarım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 anlamına geliyordu biliyorsunuz bu. 3 çarpı 3 de yine 3'ün karesi şeklinde gösteriliyor. 2 üzeri 4 ve 3'ün karesinin çarpımı 144'ü bize veriyormuş diyoruz arkadaşlar. 144'ün asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi biçimindedir diyoruz. Bir başka sorumuza geçelim. 675 sayısının asal çarpanlarının çarpımı biçiminde yazılışı <clears throat> nedir? Şimdi 675'i yine asal çarpanlarına ayırarak ilerleyeceğiz demektir bu da. 675'i 3'e böldük 225, 3'e böldük yine 75. Hala 3'e bölünebiliyordu. 3'e böldük 25 oldu ve bakıyoruz artık 3'e bölünemediği için 5'e bölmeye başlıyoruz ve 5'e böldük 5 oldu. 5'i de 5'e böldük 1 olarak sonucu elde ettik. Şimdi bunu asal çarpanlarının çarpımı biçiminde yazıyorum. 1, 2, 3 tane 3 var. Yani 3 çarpı 3 çarpı 3 demek 3'ün küpü demekti. Ve ardından 5 çarpı 5, 5'in karesi.
675 asal çarpanlarının çarpımı biçiminde 3'ün küpü çarpı 5'in karesi biçiminde yazılıyor arkadaşlar. Sonra bir başka sorumuza geçelim. Şimdi de bize tam tersine asal çarpanlarının çarpımı biçiminde verilen sayı verilmiş. Hangi sayıyı oluşturur bunu soruyorlar. 2 üzeri 5 demek neydi? 2, 2, 2, 2, 2. Yani yan yana 5 tane 2'yi çarpıyoruz. Yani 5 kere 2 değil, buna dikkat edin. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Ve 5 üzeri 1 dediği de çarpı 5. Bir tane 5'imiz var. 2'nin yan yana 5 tane çarpımı 2'nin 5. kuvveti 32 idi. 32 çarpı 5 haline geliyor artık burası. 32 çarpı 5 de 160 sonucunu veriyor arkadaşlar. Diğer sorularımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.